Hepsini dökme. Yarısını dökme. Biraz senin korkusun ama.
Evet, menümüzde mercimekli köfte var.
Biraz daha alalım. Biraz daha. Tamam. Karıştırayım.
Abla bu gerekli değil mi sana bitti?
Hayır, gerek olabilir. Getir.
İki dakika şimdi.
Şimdi onun
Evet, kağıt kebabımız da çıktı.
Biber atak biraz.
Açalım mı?
Ondan soracağım.
Tabak getirin arkadaşlar. Tabak. Oğlum bura hayat mı?
Hayat. Hayatta var da azıcık attım.
Tamam. Tamam tamam, verme sana. Bir şey değil mi?
Afiyet olsun hocam.
Çok tamam.
Tabii çok güzel. Evet.
Bugün ne yiyeceğiz?
Eyler hani.
Ha, acı değilmiş ya.
Acı değil mi işte?
Vallahi değil.
Boş mu?
Yok, köftemizin artık.
Şu kağıt kebabını falan nasıl edeceğiz?
Tabak getirmen lazım.
He.
Üç
Tamam onu. Çek üstü onu.
Evet, kağıt kebabı bu şekilde açılıp yeniyor ha. Çok güzel.
Tamam. Tamam tamam.
Evet, Hanifi Usta nasıl, beğendin mi tadını? Hanifi Usta güzel mi? Evet, Hanifi Usta güzel diyorsa güzeldir.
Biraz acı.
Biraz önce onu olsun.
Alabilir miyim?
Başından alacağım. Bunu aşağı sıkıyorum.
Çok fazla.